İddianameden sen biraz bahsettin Erk, ben de birkaç başlık vereyim. İddianame çok kısa ama yani şu dikkat çekici. Hemen iddianame çıktı. Hani İmamoğlu'nun kaç aylardır beklediğini düşünürsek Amerikan iddianamesi Amerikan sisteminin ne kadar hızlı çalıştığını da gösterdi. Çok kısa bir iddianame, ben de hızla göz attım. Bir, sen de söyledin, narkoterörizmle suçluyor. İki, uluslararası uyuşturucu kaçakçılığıyla suçluyor. Üç, silahlı bir örgütlerle işbirliği, silahlı suç örgütleriyle işbirliği diyor ki bu da işte bizde örgütlü suç deyip hani büyük cezaları oradan kesiyorlar ya, öyle bir şey çağrıştırıyor. Ve nihayet 4, ABD'ye uyuşturucu ithali için komplo kurmak ki bu da herhalde asıl büyük ceza buradan gelecek. Çünkü komplo kurmak belli ki örgütlü suçlara giriyor. Uyuşturucuyu silah olarak kullanıyor diyor Amerikan toplumuna zarar vermek için. Bu da belli başlıklardan biri. Milyarlarca dolar elde ettiğini kendi kişisel çıkarı için söylüyor. Güzergahları tarif ediyor. Biraz iddianame burada biz de değineceğiz. Ve tabii ulusal güvenliğe tehdit oluşturduğunu söylüyor ki bu da bizim iddianamelerde çok sık rastladığımız, ben de kendi iddianamemden biliyorum. Kim biraz Amerika'ya meydan okur gibi olsa direkt ulusal güvenliğe tehdit oluşturur. Tıpkı Türkiye'de olduğu gibi. İddianamede Türkiye'den bahis yok ama çok sayıda aslında uyuşturucu meselesi geçiyor. Ama bir şey dikkatimizi çekti. Trump suçlarken, Maduro'dan bahsederken daha pek uyuşturucudan bahsetmedi. Aslında ağırlıkla petrolden bahsetti, öyle değil mi? Yani hani 3-5 kere uyuşturucu dediyse belki 20 kere petrol petrol dedi ısrarla. Buradan da anlıyoruz ki yani aslında bildiğimiz vahşi kapitalizm, yani çok net bizim kitaplarda okuduğumuz düz kapitalizm, emperyalizm tarifi neyse onu açıkça çırılçıplak uyguluyor. Bizim şirketler gidecek, oraya konacak, liderini aldık, getirdik, yargılıyoruz, orayı da biz yöneteceğiz deyip resmen kayyum atadı Venezuela'ya. Ve şimdi değil mi?
Net olarak.
Ve Amerikan petrol şirketleri şu anda orada gidip el koyup oradaki ulusal kaynağı resmen sömürebilecekler ve bütün dünyanın gözleri önünde oluyor bu. Beni asıl korkutan Trump'ın haydutluğundan ziyade hakikaten dünyanın suskunluğu ve hiçbir tepki verememesi bütün bu gelişme karşısında. Tipik bir rant operasyonu aslında. İstersen uyuşturucudan başlayalım. Nasıl? Ha, sen.
Biraz bu rant operasyonunu da çok az açmak isterim aslında nasıl başladığını.
Hı.
Yani Hugo Chavez döneminde başladı. Hugo Chavez'in yapısının Maduro gibi olmadığını da biliyoruz. Yani halk adamı, sosyalist bir kimliği olduğunu biliyoruz. O 2007 yılında şöyle demişti. Bütün Orinoco diye bir havza var. Bu havza çok önemli. Hem petrol kaynakları var ama şimdi Amerika'nın ambargosu dolayısıyla işletilmiyor.
Hem de çok değerli mineraller ve altın var. Burası dünyanın böyle değer açısından kalbi ve bu havza Venezuela'yı her konuda dünya lideri yapıyor neredeyse. Yani petrol konusunda dünya lideri yapıyor, altında Latin Amerika'nın lideri yapıyor. İşte mavi altın diye söz edilen kaynaklar var. Bugünkü cep telefonu endüstrisinde kullanılan kobalt gibi madenler var. 2007'de hayır demişti Hugo Chavez, petrol yatakları kullananlar devlet petrollerine en az %60 pay verecek. Burada ExxonMobil bir çakallık yapmıştı. Demişti ki yani bizi burada zorla kamulaştırmaya zorluyorlar. Zorla elimizdeki petrolü almaya zorluyorlar. Sanki kendileri yapmıyormuş gibi. Bunun üzerine de Amerika Birleşik Devletleri ambargo koymuştu. O tarihten itibaren aslında bu ambargo meselesini de değerlendirmek gerekiyor. Venezuela neden bugünkü duruma geldi? Çünkü dediğimiz gibi o Orinoco Havzası'ndaki kaynaklar çok fazla. Petrol bitti belki ama Venezuela'nın elindeki zenginlikler ve Venezuela'nın işte pazar yönelimleri bitmedi. O nedenle Amerika Birleşik Devletleri böyle bir çözüm aldı. Şimdi buradan tabii bizle ilişkili kısma girebiliriz artık.
İstersen uyuşturucudan başlayalım Erk.
Tamam.
Çünkü yani biz Venezuela adını ilk nerede <laughs> duyduk? Sedat Peker'de duyduk, öyle değil mi? Yani Venezuela diye bir şey var ve orada bir temas yürüyor. İstersen oradan başlayalım.
Yani şimdi aslında Sedat Peker zar atmadığını, hani her şeyin arka planını bildiğini yıllar sonra bir kere daha tartışılır hale getirdi.